Öbür taraftan bakıyorsunuz. Bunların hepsi aynı. Bunların hepsi peygamberle o da kesmiyor, Allah'la görüşüyorlar. Bakın, bakın. Paralelciler öyle. FETÖ onu biliyoruz zaten. Peygamberle görüşmek ne kelime. Peygamber de paralelci haşa. Çünkü konsere geliyor, Gazze'ye gitmiyor. Ama olimpiyata, Türkçe olimpiyatına geliyor. Konser dinliyor. Efendim, o öyle getiriyor, öbürü mitinge getiriyor. Öbürü falan yere getiriyor. Bunların hepsi peygamberle içli dışlı. Yok, gitmiyor. Gitmiyor. Yani o işlere bakmıyor peygamber. Peygamber şimdilik bu işlere bakıyor. Tweetleri ikiye katlıyor. Efendim. Ve öbürüne diyor ki onu bana bırakın. Hani bir cübbeli bela var ya, onu bana bırakın diyor efendim. Ee, öbürüne geliyor, işte bu tefsiri diyor Resulullah yazdırdı. E, öbürünün de üstadı öyle demişti. Bu kitabı Allah yazdırdı. Efendim. Öyle değil mi? Sadece o değil. Kur'an'da otuz küsür, otuz üç yerde de kendi adını bulmuştu. Öyle değil mi? Muhammed dört kere geçer, El-Kürdi imiş ebced hesabıyla. El-Kürdi. Mahlası, lakabı, e, nisbesi olan El-Kürdi'ymiş. Efendim. Düşünebiliyor musunuz? Ebced, huruf, harfler. Nereden nereye geldik? Tarih boyunca devam ediyor. Hiç. Bir de şu çıktı. Bunlar nurculuk iyi, bunlar kötü. Ya bu anası. Bunlar nurculuktan çıktı. Aynı şey. Oradan çıktı. Dolayısıyla torununu veyahut da buna değmiş diye talebesinin talebesini suçlayıp da babasını temize çıkarmak ciddiyet midir? Olur mu? Şunu söyledim. Kaç yıl oldu? Üç buçuk yıl oldu. Yazdım. Kur'an'ı anlama yöntemi kitabımda. Nurculuk dedim, bu ülkede yüz yıl sonra İslam'dan kopmuş müstakil bir din haline gelecek. Üzerime geldiler. Havladılar. Canımı yaktılar. Her hafta bir makale yazdı. O Risale Haber denilen iftiracı site. Her hafta. Bıkmaz mı ya? Utanmaz mı insan? Evet. Israrla iddia ediyorum. Nurculuk bu memlekette yüz yıla kalmayacak, yüz yıl demiştim. Yüz yıla kalmayacak, müstakil İslam'dan kopmuş bir din haline gelecek.
Bunu göreceksiniz. Ne ki Kur'an'a paralel bir kitap çıkarır, o müstakil bir din olmaya adaydır. Alın Dürziliği, Dürzilik tarihini inceleyin. Alın Yezidiliği, Yezidilik tarihini inceleyin. Sistem aynıdır. Alın Sihliği, Sihlik tarihini inceleyin. Alın Babilik tarihini inceleyin. Alın Bahailiği, Bahailik tarihini inceleyin. Yani alın Kadıyaniliği, Kadıyanilik tarihini inceleyin. Altı tane bu İslam'dan kopmuş fırkadır, dindir bunlar. Altısı da böyle başladı. İlk defa Allah'tan kendilerine yazdıkları kitabın Allah'tan olduğunu iddia eden, ettiler. Ondan sonra hepsi de bunların yarısı Şii'den kopmadır, yarısı Sünni'den kopmadır. Hepsi de bunların önce Allah'la kitap aldıklarını iddia ettiler. Hepsi de şeyh idi, mistik hezeyanlarla doluydu bu adamlar. Mistik hezeyan, ağzına kadar mistik hezeyanla doludur bunların hepsi. Ondan sonra Mehdiliğini isah ettiler, ilan ettiler. Ondan sonra Mesihliğini ilan ettiler. Ondan sonra peygamberliğini, bazıları onu da kesmedi. Ahmet Kadıyani gibi kirşen oldu. Yani ilah oldu. Zaten öyle. Yani hepimiz Allah olmalıyız diyordu değil mi? Adam. Hepimiz Allah olmalıyız. Milletin vergileriyle kurduğu, beslediği kanalda, milletin kanalında, T R T'de hepimiz Allah olmalıyız diye bu milletin yüzüne höykürüyor bir adam. Bu millet tükürük yağmuruna tutmuyor. Ben ne diyeyim? Ben ne diyeyim? Ondan sonra, ondan sonra daha neler gördük? Daha neler gördük? Bir kadın çıkıyor yine bu kafadan. İneğe de tapsan, taşa da tapsan, puta da tapsan Allah'a tapmış olursun. E sorun yok o zaman. Firavun'la İbrahim arasındaki fark bitti. O zaman Firavun'la İbrahim arasındaki savaş ne? Musa ile Nemrud arasındaki, Musa ile Firavun arasındaki, İbrahim'le Nemrud arasındaki savaş ne? O zaman Ebu Cehil ile Ebu Bekir arasındaki fark ne? O da aynı şeye tapmış, o da aynı şeye. Bizi neye ikna etmeye çalışıyorsunuz siz? Aynı şey. Aynı şey. Problem burada. Onun için hepsi de Allah'la konuşur. Hepsi de peygamberle görüşür. Bakınız hepsinin de mistik hezeyanları rüyaya dayanır. Yani rüya ile amel ederler, Kur'an ile amel etmezler. Evet, hepsi böyledir. Onun ötesinde daha ne görüyorsunuz? Bakın hemen tamamına yakını ki diğerlerinin de rivayeti Kur'an'ın yanına paralel, hatta üstüne paralel bir kaynak olarak koyarlar.